Dolayısıyla morali yüksek. Ya kimsenin morali yüksek falan değil. Herkesin morali çok düşük. Onu görüyorum. Onu görüyorum. Moraller düşük. Şimdi Basın Konseyi'nin Silivri'ye dün yaptığı ziyaret haberlerde aktardık. Zeynel Lüle de vardı o grubun içerisinde. Basın Konseyi Başkanı Pınar Türenç bugün izlenimlerini yazmış. Yalçın Doğan da yazmış. Biraz aktarayım size. Pınar Türenç'in kaleminden. Silivri, Silivri olalı hiç böyle olmamıştı diyor. Tele2haber.com'da var tam metin. Otobandan iç yollara, tutuk evi otoparklarından kapılarına, müracaatına, gaspçısından katilinden, uyuşturucusundan çocuk tacizcisine, düşünce suçlusuna kadar içeride yatanların ziyaretçilerini taşıyan ring vasıtalarına, lebalep avukat dolu baro aracına kadar uzanan zincirde bu yükün taşınması çok zor. Hele ki 9 nolu tutuk evinin önünde görüş sırasındaki sayısız avukat, hukuk adamı, aile yakınlarının bekleyişleri bambaşka. Sanki Türkiye tutuklu. İçeride ve dışarıdakilerin ruhları tutuklu. Hayaller, gelecek tutsak. Avukat görüş bölümünde Basın Konseyi Yüksek Kurulu üyesi Yalçın Doğan'la yer bulabildiğimizde ilk karşımıza getirilen gazeteci Merdan Yanardağ oldu. Avukat üyemiz Burcu Öztorak da başka bölümde başka tutuklarla görüştü. Merdan'la 40 yıldır aynı gazetelerde, bazen ekranlarda yollarımız kesişmişti. Şimdi ise neden tutsak olduğunu kendisinin de anlayamadığı bir suçlamayla Silivri 9 nolu cezaevinde tek başına 12 metrekarelik hücresinde hapis. Bu 5. sınıf bir kumpastır. En ağır suçlamayla da beni buraya koydular. Benden casus çıkarmaya çabalıyorlar. Ekim ayından beridir tutukluyum. Halkın desteği ve yayıncılık ilkeleri doğrultusunda gazetecilik yapıyorduk. İBB dosyasına bir de casusluk eklendi. Suçlamada 6. yönetici olarak beni iddianameye eklediler. Kanala da kayyım atadılar. Kanalımızı satışa da çıkarırlar. Merdan ve birçok gazeteci şimdilerde kime nasıl bu suçlamaları anlatacaklarına çalışıyorlar. Bitmek bilmeyen bir döngünün içinde yol bulmaya uğraşıyorlar. Dipsiz kuyuda yaşar gibiler. Merdan'ı iyi gördüm. Sağlıklı beslenmeye çalışıyor. Aslında gülerek konuşmaya çalışırken TCK 328 ile yani casuslukla yargılanmasına isyanı büyük. Şimdi zamanı belli olmayan duruşmasına hazırlanırken hücresinde bol bol kitap okuyor. Edebi, tarih, araştırma, felsefe kitapları okurken müthiş bilgilere ve hukuka daha da yakınlaştığını söylüyor. Bu arada casusluk kitaplarını da okuyorum tabii. Casusluğun nasıl yapıldığını da öğreniyorum böylece içeride derken güldü. Ya özlediklerin diye sorduğumda gözleri kızardı, yutkundu.
En çok özgürlüğü özledim. Ailemi, sevdiklerimi, arkadaşlarımı. Küçük havalandırma avlusunda günde 10.000 adım attığını, kantinden aldıkları yiyeceklerin dışarıdaki enflasyona rağmen pahalı olmadığını da eklerken yeniden gerçeğin gücünü anlattı. Tele1 olarak RTÜK cezalarına, engellemelere teslim olmadık. Yayınlarda çok titiz ve özenliydik. Yine de bu kumpasla Tele1'e kayyım atadılar. Şu gerçeği kimse unutmasın. Yalan hakikatten büyük değildir. Bundan sonraki bölüm Fatih Altaylı ile ilgili. Onu da okuyacağım. Fatih Altaylı'nın da söyledikleri önemli. Notlar, yani o konseyin ziyaretinden paylaşılan notlar önemli. Ama <clears throat> Merdan Yanardağ'ın ayrıca söyledikleri var. Yalçın Doğan'ın köşesinde T24'te. Yaptıkları ziyaret, işte o giriş anlarını anlatıyor. Ve önce Merdan'la görüştük diyor. Fatih'i yarın anlatacağım dedikten sonra şöyle söylemiş. Yine Merdan Yanardağ'ın benzer, hani aynı sözler tabii. O da aldığı notlar üzerinden. Casusluk nasıl yapıldığı iddia ediliyor. 2019 belediye seçimlerine biz Tele1 olarak İngiliz istihbaratı ile ortaklaşa Ekrem Başkan'ın kazanması için manipülasyon yapmışız. Soruşturmada İngiliz İstihbarat Servisi MI6'i sordular. İngiliz istihbaratı mı? Nasıl yani? Ekrem Başkan'ın kazanması için yayınlarımızda onu hep destekledik. Hüseyin Gün adında birini bulmuşlar. Onun üzerinden yürütüyorlar. Ben onunla 4-5 kez görüştüm, aramızda asla böyle bir konu geçmedi. Hüseyin Gün İngiltere'de oturuyor. Orada vergi rekortmeni. Necati Özkan'a yazılım programı satmak istiyor. Ekrem Başkan'a gitmiş, fotoğraf çektirmişler diyor. İngiltere'deki yazılım firması, işte orada MI6'te çalışmış bir uzman var. Bağlantıyı oradan kuruyorlar. Oysa Sanayi Bakanlığı bu adamdan program satın almış. 2010'da AKP'li bakanlardan Yaşar Yakış, Egemen Bağış, o zaman danışman İbrahim Kalın Londra'da Lordlar Kamerası'nda düzenlenen Yükselen Türkiye konulu kendisinin yönettiği bir panelde ağırlamış. AKP Hüseyin Gün'ü iyi tanıyor. Avrupa Birliği sürecinde İngiltere'den destek isteklerini onun üzerinden yürütüyorlar. O da tutuklu şimdi. Ona casuslukla suçlarken iddiaya beni de ekliyorlar. 15 yıla kadar hapis istiyorlar. İngiliz istihbaratı diyorlar ama Ekrem Başkan tutuklandığından beri ağzını açmayan tek ülke İngiltere oldu. Sosyal Demokrat İngiliz İşçi Partisi görmezden geldi. Geçen gün Ekrem Başkan'a da söyledim. Yolsuzluk iddiaları boş çıktı. Yedekte tuttukları casusluk üzerinden gidecekler. O da kabul etti. Ben son açıklanan iddianamede yokum diyor. Bu arada Tele1'in değerine ilişkin bir sözü de var Merdan Yanardağ'ın, Merdan abinin. Diyor ki Tele1 CHP'nin kanalı değil, biz bağımsız kaldık. Ancak seçimlerde CHP'yi destekledik. Çok etkili olduğumuz için bizle hep uğraştılar. Sonunda el koydular. Şimdi de satmak istiyorlar. Bizim banka borcumuz yok. Piyasaya borcumuz yok. Biraz vergi ve SGK borcumuz var. Piyasa değeri 8-10 milyon dolar. Bir yandaşa ucuza peşkeş çekmek amacıyla Tele1'in değerini düşürmek için çok kötü yayın yapıyorlar. Bu notu daha sonra ben bana ulaştırdığı notlarda da var Merdan Yanardağ'ın. Geçtiğimiz gün söylemiştim ya, kayyum işte bu kanal çok borçlu filan demiş diye. Biz de dedik ki ya yönetemiyorsanız, beceremiyorsanız bize bırakın. O kadar da borçlu değil. Biz o kanalı yönetiriz demiştik. Şimdi tabii biz öyle yanıt verdik ama Merdan abi başka bir yerden bakıyor. Diyor ki ya bunlar kanalın değerini düşürmeye çalışıyorlar. Çok borçlu, yönetilemez filan. Şimdi sen basiretli tüccar olarak geldin ama yönetemiyorsun. Ama diğer taraftan yarın bir gün satışa çıkartacağın bir kanalı da kötülüyorsun. Mali durumuna ilişkin olumsuz değerlendirmelerde bulunuyorsun. İşte bunun bu değeri düşürme meselesi önemli. Şimdi siz 8-10 milyon dolar piyasa değeri olan en kötü 5-6 milyon dolardan aşağı satılmayacak bir televizyon kanalını çok daha ucuza, böyle sudan ucuza birilerine vermek üzere hazırlık yapıyorsanız, bu yönde bir çabaysa bu, o çabanın boş olduğunu söyleyelim. Yani nihayetinde gerçekleştirebilirler mi? Bunu yapmak isteyeceklerine dair işaretler var. Ama o kanalın Merdan Yanardağ'ın dediği gibi vergi ve SGK borçları dışında piyasaya öyle onların anlattığı gibi borcu yok. Hepsi belli bir düzen içerisinde ödenen, bugüne kadar maaşları tek bir gün aksatmamış bir televizyon kanalından bahsediyoruz. Dolayısıyla o noktaya bir kez daha böylece dikkat çekmiş olalım. Bu sözlerle.